Meslekler Birlik Grubu Başkan adayına. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Evet arkadaşlar, gündeme devam ediyoruz. Gündemle ilgili söz almak isteyen arkadaşları sırayla yazıyoruz, söz vereceğiz. Evet, not alalım Selma Çalışır'ı.
Hangi gündemle ilgili?
Bu madde nerede?
Bu gündemle ilgili.
Tanıtım abi bunlar.
Yönetim kurulu ve komisyonların faaliyet raporları üzerine görüşmeler devam ediyor. Sadece başkan adaylarına öncülük tanıdık hem kendilerini tanısınlar diye hem de gündemle ilgili raporlar üzerine söz aldılar, konuştular. Bir de kendilerini tanıttılar. Evet. Hasan Çalışkan nerede? Evet, başka söz almak isteyen. Evet, Ömer İşçi. Evet, Selma Hanım'dan başlayalım biz. Bir Selma Çalışır. Buyurun.
Kendisi
Evet, her iki kapıyı da kapatır mısınız arkadaşlar?
İki kapılı bir handa.
Hükmettin Bey de divana gelir mi? Hükmettin Bey.
Su getir.
Evet, Selma Hanım buyurun.
Ne zaman kağıtsız çıkacak bu kız bekliyorum. Hep kağıt yazmadan.
Olsun, olsun. Söz uçar yazı kalır. Devam et.
Yazmadan.
Söz uçar yazı kalır. Katiplik durur.
10 sene genç.
Tabii değerli başkanım diye cümleme başlamak istiyorum ama başkanı göremiyorum. Dolayısıyla saygıyla burada bekleyen değerli meclis başkanıma selam vererek, nezdinde bütün meslektaşlarımı selamlayarak konuşmamı yapmaya başlamak istiyorum izninizle. Değerli üstadım Hamdi Bey diyor ki ne zaman bu kız kağıtları olmadan çıkacak. Şimdi genelde burada ben bir hazırlık yapıyorum ama ona da çok bağlı kalmıyorum.
Çok iyi yapıyorsun.
Bunları niye yazıyorum? Bugün bu çalışmamı yaparken önceki konuşmalarıma bir göz atayım dedim. Mübarek hepsi birbirinin aynısı gibi. Dolayısıyla gene ben bir şeyler karaladım. Tarih atıyorum. Ne günlerde ne yapmışım, ne söylemişim. Kendi tarihimi tutuyorum. Öyle diyeyim. Meclis toplantımızın ülkemize, mesleğimize hayırlar getirmesini temenni ederek sözlerime başlıyorum. Değerli meslektaşlarım, tarihten başlayarak bugüne kadar Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önderimizin üstün yeteneklerini bir kez daha bize hatırlattıkları, unuttuğumuz değerleri bir kez daha hatırlattıkları için çalışma yapan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Hayatım boyunca önder aldığım iki büyük insan. Dini önderim Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, güzel peygamberim. Ulusumun tek önderi diye gördüğüm, çağdaş yaşam düzeyimizin tek önderi diye gördüğüm Mustafa Kemal Atatürk. Aklımın yettiğince, gücümün yettiğince ikisinin çizgisinden yürümeye gayret ediyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün buralarda konuşarak bitiremeyeceğimiz bir sürü özelliği, küçücük okul yaşından harçlıklarını biriktirerek okumaya başladığı kitaplarına borçlu arkadaşlar. İnsan beyni ancak okuyarak gelişen bir yapıya sahip. Ne kadar bilgi üretiyorsanız beyniniz ancak o kadar gelişiyor. Beden süt içerek büyüyor belki ama beynin tek üretim, büyüme kaynağı bilgi. Ulu Önder Atatürk hayatı boyunca 3997 adet kitap okumuş. Soruyorum burada, hayatınız boyunca kaç kitap okudunuz? Öngörü sahibi olmak istiyorsanız, geleceği planlamak istiyorsanız, yarınlara daha aydınlık bakabilmek istiyorsanız okumak zorundasınız. İnsani olarak kendimizi geliştirmek zorundayız. Kimseye buradan ders vermek gibi bir haddim yok. Yanlış anlamayın lütfen. Ülkemin geri kalmışlığının, başkalarının taşeronu pozisyonunda olmasının tek sebebi budur. Eğer Kur'an-ı Kerim'in ilk emri olan oku emrine uymuş olsaydık, bugün çağdaş uygarlıkların tümünün önünde önder bir ülke olurduk. İnşallah bundan sonraki nesil ve bizler buna biraz daha hassasiyet gösteririz. Değerli meslektaşlarım, yeni dönem oluşacak oda kurullarımız için yapılacak olağan seçimli genel kurulumuza sayılı günler kaldı. Gerek mevcut oda yönetimimiz, gerekse oda yönetimine talip olan aday arkadaşlarımız önceden oluşturulmuş gruplar içerisinden çıkarak adaylıklarını ilan ettiler. Ön seçimler yapıldı. Seçime girecek bütün grupların listeleri böylece belirlenmiş oldu. Meslekte Dayanışma Birlik Grubu Başkanımız Sayın Ali Çevdir'in bir şekilde diye ifade ettiği cümle böyle nihayetlendi. Kimi demokrasiye uydu, kimi demokrasicilik oynadı ama o listeler çıktı. Hayırlı olsun diyorum. Evet, listelerimiz oluştu. Görünen o ki 3 grup halinde seçimlere gideceğiz.
Bu dönem hiçbir yere talip değilim. Mesleğimin hizmetine talibim. Bunu Selma Çalışır olarak ne kadar yapabiliyorduysam bundan önce, bundan sonra da öyle yapmaya devam edeceğim. Çünkü böylece bağlarım olmuyor arkadaşlar. Daha özgür hareket ediyorum. Evet, bir şeyi başarabilmenin, grup adına, örgüt adına olumlu şeylere imza atabilmenin tek gayetesi grup hareketi. Birlik ve beraberlik içerisinde aynı iradeyle yol alabilmek. Bunu başaramadığınız yerde söz uçuyor, emekler uçuyor, zaman geçiyor ve meslek harcanıyor. Her ne olursa olsun bir şekilde listeler oluştu ve seçim startı verildi. Bütün gruplara ayrı ayrı başarılar diliyorum. Gönlüm temenni ediyor ki bundan önceki hatalardan ders alınmış olsun ve lütfen karşınıza vicdanınızı koyarak yönetim sergileyin. Aldığınız kararları böyle yapın. Niye böyle diyorum? Böyle hareket edilmiş olsaydı bu meslek sorunları çığ gibi büyüyüp bizi içinden çıkılmaz bir hale sokmazdı. Demek ki yapılmamış. Kim ne derse desin. Gelenek desin, görenek desin, efendim söyleyeyim çalışmalar desin, plan desin, proje desin. Ben sonuca bakarım. Görebiliyor musunuz herhangi bir sonuç? Neden benim meslektaşım ofisine kilitlendi kaldı? Neden hak ettiği ücreti alamıyor? Çok mu çalıştınız? Çalıştınız, ne yaptınız arkadaşlar? Bilmek istiyorum. Şakayla karışık faaliyet raporu okunsun dedim. Evet, gerçekten bir gayret sarf edilsin de duyalım biz burada. Ali Bey sitem etti. Dedi ki biz siteye koyuyoruz. Meslektaşlarımız bakmıyor. Bakamıyor ki nasıl baksın? Nasıl baksın? Siz muhalefet grubundasınız. Siz aydınlatmakla sorumlusunuz. Grubunuzu, meslektaşınızı aydınlatacaksınız. Nispi temsil sistemi eleştiriliyor. İyi tarafı da var, kötü tarafı da var. İyi tarafı şu, herkes temsil hakkını almış oldu. Kötü tarafı da şu, iyi de yapılsa, kötü de yapılsa yönetim kurulundan çıkan tüm kararlara ortaksınız. Eleştiri hakkınızı elinizden kaybediyorsunuz. Böyle bir şey yok. Mevcut odalarımızın yapısı gereği, yarı kamusal niteliği, evet başkanın söylediği gibi sadece tavsiye niteliğinde kararlar alabiliyor. Buradan dolayı bir üretimde bulunamıyor. Bulunamıyor diyorum ama bulunamaz demiyorum, dikkat edin. Çünkü sivil toplum örgütleri kendi güçlerini biliyor olsalar Amacı doğrultusunda çalışıyor olsalar emin olun çözerler. Şimdi bizim sosyal medya çıkalı mertlik bozuldu. Her şey ortada. Her yaptığı icraatı ortaya koyan paylaşımları hepimiz izliyoruz. Ben izliyorum, siz de izliyorsunuz mutlaka. Diyorlar ki işte biz rapor hazırladık mesleğin sorunlarıyla ilgili. İşte bakanlıktan şu arkadaşa verdik, bakana verdik. Tamam, ne güzel, teşekkür ediyorum. Sonra milyonlarca rapor yazıp verebilirsiniz. Sonuçlanmasını sağlamadıkça yaptığınız için hiçbir önemi yok. Kimse kimseyi kandırmasın. Kimse kendini de kandırmasın. Bizim burada vicdanı hür, planı, projesi, çalışması olan ekip arkadaşlarına ihtiyacımız var. Bugüne kadar kavgalar, ideoloji savaşları, koltuk kavgaları oldu. Kusura bakmayın, böyle söylüyorum. Bunun dışında başka bir icraat görmediğim için söylüyorum. Gerek ülkemizde, gerek kendi bölgemizde, gerek kendi elimizde gündem işgal edecek bir sürü olay yaşıyoruz. Ve ciddi bir çoğunluğa sahibiz Bursa'da. Arkadaşlar, nerede bizim yöneticilerimiz? Neden görüş beyan etmiyorlar? Sebze fiyatlarında bir oynama oluyor. Mübarek Sebzeci Odası Başkanı biberi çıkartıyor, sallıyor, gündem yaratıyor çünkü. Mesleğini, meslektaşını, üyesini korumaya çalışıyor orada. Benim TÜRMOB başkanım nerede? Kendi elimde benim başkanım nerede? Biz her konuda görüş beyan edebilecek, topluma yön verebilecek bir mesleği icra ediyoruz. Çalışacak insanları öne taşımak zorundayız arkadaşlar. Başka hiç şansımız yok. Bu süreç uzun ve meşakkatli bir süreç. Gerçekten emek istiyor. İçinde, kenarında, köşesinde bir miktar bulunan arkadaşlarım hepsi bilir. Meslek zaten zor. Bir de bu işin yönetimine soyunmak hakikaten yarı delilik. Çok akıl kârı bir iş değil. Hal böyle olunca ne olur o geçirdiğiniz zamanlara acıyın. Ne olur oralarda üretim yapın. Bir şey üretemeyecekseniz o koltukları işgal etmeyin. Ya bir koltuğa oturduğunuz zaman 5000 kişinin kaderinden sorumlusunuz. Bunu siz nasıl hazmedebiliyorsunuz? Nasıl rahat uyuyabiliyorsunuz? Bunları söyleyenleri beğenmiyorsunuz, kendiniz de bir şey yapmıyorsunuz. Nasıl yol alacağız biz? Ali abi dedi ki, güneşi görmek için gölgeden çık.
Her yer gölge. Niye gölge biliyor musunuz? Meslektaşın gözünde gölge. Güneşi göremiyor. Artık o takati kalmadı. Bu kadar kötü mü durum? Evet, bu kadar kötü. Bursa'ya değil, gittiğim yerlerde bir taraftan da bağımsız denetçilik işiyle uğraşıyoruz biliyorsunuz yetki alan arkadaşlarım. Ben de gittiğim illerde sadece şirket görüşmeleri yapmıyorum. Kendi şirket ortaklarımızla beraber o bölgenin ticaret odası, mali müşavirler odası,